Fortnite kabusları etkinliği en sonunda şükürler olsun ki başladı. Ben burada Barkın Aydın olarak sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Hoş geldiniz efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır yine her gün video açacağımı söyleyeyim. Yine ortalıkta 2 ay kaybolduktan sonra yine karşınızdayım. Fortnite kabusları etkinliği, Fortnitemares etkinliği için karşınızdayım efendim. Bugün çatlak çiftliğe atlayacağız. Neden bu kadar sık videoların artık gelmediğini de sizlere açıklayacağım. Ama açıklamadan önce de aşağıdan efendim videoyu beğenip kanala abone olursanız beni de çok çok mutlu edersiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Fortnite kabusları için yeni bir etkinlik geldi yine. Her zaman olduğu gibi. Şu anda bu çatlak çiftlik bu yeni gelen bal kabakları falan arasındaki en böyle güzel mekan olarak tasarlanmış durumda şu anda. Ben de sizin için bugün tırpan kazmasını taktım. Bak normalde asla takmazdım ama sırf Fortnitemares olduğu için taktım. O yüzden umarım bu videoda hoşunuza gider efendim. Hoş geldiniz. Fortnitemares'la başlamış. Şimdi neden ben yine 2 ay yoktum ortalıkta? Neden yoktum? Evet, çok güzel soru ya ama çok zor soru ya.
Hayda. Çok zor ya.
Öncelikle olmama sebeplerimden biri şu anda 11. sınıf bir sayısal öğrencisi olduğum için artık derslere çok fazla odaklanmam gerektiği bir dönemdeyim. Ondan ötürü şu anda hani eskisi kadar kesinlikle yani oyunlara zaten fazla vakit de ayırmıyorum. Hiç yoksa bir aya yakındır Fortnite oynamıyorum. Ondan ötürü şu anda böyle nereden geliyor lan? Yani yukarıdaymış. Yani şu anda o yüzden pek fazla oyun da oynamıyorum. Bu ara biraz derslere yoğunluk vermem gereken bir dönemdeyim. Sınavlar da başlayacak. Yine yüksek ihtimalle bu videodan sonra benden bir 2 ay haber alamazsınız abi ama merak etmeyin. Biz yine buradayız abi. Biz yine buradayız. İnşallah şöyle bir şu dönemi de atlatırsak yine full tam gaz devam, videolara devam edeceğiz efendim. İnşallah.
İnşallah.
Şimdi abi burada bir yerlerde adamlar olması lazım. Bu arada kanalda God of War Ragnarok Valhalla serisine başlamayı düşünüyorum. Eğer sizin de hoşunuza giderse fikirlerinizi belirtin. Başka hangi serilere başlayabilirim? Bir iki seri daha var çünkü kafamda. Nerede o adam? Burada bir yerde var. Kesin bunun içinde mi lan? Yak. Oğlum adamın sesi geliyor, kendi yok lan. Aa! Bu kısım rezillikti. Bu kısım boş verin abi burayı. Biz bir sonraki maçtan devam edelim abi en iyisi. Evet efendim, az önceki rezil hareketlerden sonra şu anda tekrardan çatlak çiftliği, Allah dur lan gelmişiz. Gideceğiz efendim. Evet, demek ki rezil, o rezil maçtan evvel sonra, pardon ne evveli ya. Şu anda evet bu sefer abi, bu sefer bizde, rahat olun abi. Round 2. Hayır inme sen oraya ya. Yapma ya. Aha vallahi chest buldum. Nereye koymuşlar lan? Legendary chest buldum lan. Bir yerde. Aç. Ne çıktı lan? Aa, süpürge çıktı. İyi ama yani.
Kır lan kır. <laughs> İşte bu. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit ya. Biz öyle yani herkesin oynattığı taktiklere benzemez yani bizimkiler.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Çok güzel. Geliyor abi. Abi geldi. Kaç. Ben şu kulübeye sığınacağım bir saniye. Abi ya şu an hiçbir şeyim yok ama gelmeyin öyle. Gelmeyin lan üstüme. Üstüme gelmeyin lan. Adam mı var lan orada? Görmedim bak. Oyunda böyle bir pus havası var. En son benim hiç unutamadığım Fortnite kabusları zamanı Chapter 2 sezon 4'teydi yanlış hatırlamıyorsam. Oynadığım zaman da o zaman çok hoşuma gitmişti. Şu anda yine gelmiş olması çok güzel oldu. Ben vallahi yılbaşı döneminden daha çok seviyorum abi. Kimse kusura bakmasın. Bence daha iyi. Şu an en azından. Abi bir tek Legendary Chest'ten bulduğumuz şey var ya, SMG var. Şuraya gidelim bari. Burada net adam vardır şu an. Sizler nasılsınız arkadaşlar? O kadar özledim ki video çekmeyi. Ama yani fırsat gerçekten olmuyor. Yani tekrardan dönmek çok istiyorum. Ama bu videoları hazırlamak kolay değil. Vakit istiyor yani ve ben de şu an o kadar istediğim kadar vakit yok. Keşke olsa. Keşke olsa da her gün video hazırlasam derslerden kaçmak için ama işte böyle hafta sonları anca belki çekip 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 belki yükleriz ama bakacağız artık duruma göre. Haftada bir video belki ki o da olmaz yüksek ihtimalle. Ben yine bir ay yok olurum ama sizler yine de bu kanala destek sağlarsanız beni çok çok mutlu edersiniz efendim. Bu ne şimdi? Abi yok mu adam ya? Ha var vallahi. Aa! Oğlum dur lan. Aa! <laughs> İşte bu ya. İşte bu, anasını satayım ya. Aa, Stark Industries Weapon. Hayır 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 hayır. Kaç. Hayır. Hayır kaç. Şu an ölemem. Ya o an ölseydim gerçekten küfür ederdim. Şu anda ölemem. Hayır. O kim lan? Şey mi lan o? Hiçbir şey alamadım ya. Stark Industries Weapon'a geçiş yaptım. Lan yıllar oldu bu silah kullanmayalı. 4 yıl oldu. Şimdi neyse biz buradan bir kaçalım abi, bence en iyisi. Şu an şurada bir ben potlanayım hemen. Kanalda normalde bu kadar geç video atmayı planlamıyordum. Planladığım bir God of War Ragnarok videosu vardı. Ama God of War Ragnarok videosu da yalan oldu. Yani <laughs> kanalda böyle bütün içerikler yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bütün içeriklerin hepsi yalan oluyor abi. Ya fırsat olmuyor gerçekten. O yüzden uzun zaman yine gel olmayacağım. Ben belki şu an bu videoyu <laughs> 5. kez tekrarlıyorum ama sonra beni darlayan sevgili arkadaşlarım okulda, orada burada. Niye video atmıyorsun? Yani vakit mi var? Allah. Yanlışlıkla patlattım var ya.
Dur neyse, burada lootlanmamış abi. Gir artık. Heh, şimdi yani o şekilde yani arkadaşlar. Beni artık daha fazla darlamayın sevgili okuldaki dostlarım, arkadaşlarım. Bakın video at kanala. Ya atamıyoruz ki. <laughs> Yani. Aa, burada lootlanmış bu arada, ben lootlanmamış diye sevinmiştim. Ne lan o? O ne? Karanlık tane. Olur abi. Fark etmez yani. 344 metre o yukarıda ama mesafe olarak çok uzak değil. Salim sinemaya gideceğiz. Burada bir tane bozuk otomat var. Ben şansımı denemek istiyorum. Pompalı, tamam, gayet iyi abi. <laughs> Da gayet iyi. Çok iyi. Çok iyi hatta. Ne gayet iyiysen yapayım. Abi koş. Yalvarırım koş. Bu Black Cat kostümü için bu arada gece 3'e kadar bekledim. Dünya üzerinde Black Cat kostümünü ilk satın almış kişi olabilirim. O kadar böyle hani saat gece 3 mağazayı yeniledim aldım abi. O seviye yani abi, Black Cat sevgimi kimse sorgulamasın abi. Aa, Boom Bili, bunun İngilizcesi neydi? Boom Bili mi neydi? Ay, Türkçesi de öyle. Boom Bili, Boom Bili Bili.
Büm bile bile müm bile beyi.
Aa, bu arada Boom Bili Bili'yi bırak. Bu ne ya? İyiymiş. Ben hala tabancacıyım bu arada. Kimse kusura bakmasın ha. Yes sir. Aa, dur bakayım bu ne? Ha. Bu bal kabaklarından bir şey çıkmıyor değil mi ya? Yok ya. Bal kabakları. Sen kimsin reis? Selamünaleyküm. Oo, çok istiyorsun abi. Kim verir o parayı ya? Bu ne? Yakın War Machine Automatic Target. <laughs> Değişik değişik silahlar ya. Bilmediğimiz etmediğimiz silahlar vallahi, yemin ederim. Bu ne lan? Ha. Çık şuradan. Çık çık çık. Bu süpürge bayağı iyi oldu bu arada. O yüzden o zaman bunu ben niye hala elimde tutuyorum benim? Zaten süpürgem var. Birine bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey oldu. Anlamadım vallahi. Bir şey oldu ama. Fight var ya. Bir şey olduğu yokmuş. Ya of ya. Bütün sırrı bozdun ya.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ya ananın Ya vallahi bak rushlıyor sonra kaçıyor ben. Aa! Aç lan. Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Ya oğlum. Ya hasbinallah. Ya bir dur be abi. Kaçacak bak o da değil mi? Sen var ya sen. Bekle lan bekle. Aç lan kapıyı.
Zengin zengin bu zaten belli hocam. Bak Nissan Skyline'ı hemen almış. Bu arada mağazadan Nissan Sky... Yok tabii ki de öyle bir şey. Sponsorum yani Epic Games, ekle artık kodumu be. <laughs> Zaten Türkiye'de Fortnite içeriği üreten 3-4 kişi kaldı. Abi ne olur yapmayın ya. Ses çok patlayacak var ya bu videoda. Ya <laughs> sıçtım bana var ya, editte işkence çıktı. Oy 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 lan ne? Öldüm ki. O reisin havada bir tane vurmasına bakar benim hayatım. Allah aşkına yanımda bir tane can yok. Kafayı yiyeceğim. Reis anladık. Değiştirdim mermini. Sesi yani 500 metre ileriden bile geldi yani. Of, içine gir bakayım. Bu ne lan böyle? Ne geldi? War Machine geldi. Ben ne anladım o zaman? Araba mıyım lan ben? Niye buradan çıktım oğlum öyle? Şu an çok kötü durumda kaldık biliyor musunuz mu ya? Can yok, hiçbir şey yok. Fight'e girmeye götüm yemiyor ve şu anda şuradaki herif benim demin içimden geçmişti, bak yine geçecek. Çıkar, çıkar göster. Biz gösteriyoruz anasını satayım, bu göstermiyor. Onun ki o ne ya? Ya şu ada, ooo yoruldum ya. Abicim ya beni nereden gördün? Hala bana sıkıyor ya. Yeter. Yeter ya. Abicim bu nedir ya? Vallahi bir iki adım atamaz olduk ya. Burada da mı birileri var? Burada da birileri olmasın artık. Yoruldum lan. Bir oyun oynamak istemiyorum, yok. Bunları bir tek arabadayken mi kullanabiliyorsun? Yo bak kendimdeyken de kullanabiliyormuşum. Çok iyi oldu bu yalnız. Çok iyi oldu bu yalnız. Yalnız terlemeye başladım. Çok korkuyorum. Aha araba. Tezgah olabilir mi acaba? Fortnite'ı unutmuşuz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şu an buraya girip artık lootlardan medkit bulmak dışında hiçbir şey olmadı. Lan kırıldı. Texture geri yüklendi ya. Abi her yerde adam var. Ağlayacağım şimdi. Allah'ım ya. Reis'in kafayı 165'i iyi vurdum bu arada. İyi vurdum, iyi vurdum. Şimdi Allah aşkına seni sal. Seni de sal. Oo tam bu çok iyi oldu abi. Gel la. Oğlum bu bastı gitti vallahi acımadı ya.
Aa, kolum yok. <laughs> Ya Allah'ım ya. Şakasız bu 5. kez herhalde biriyle kapışırken arkadan birinin gelişi ya. Şaka maka şey kaldı, 8 kişi kaldı lan benim dışımda. Yanlışlıkla win alırsam vallahi ne gülerim ha. Aa, trambolin. Dur bakayım, bak yine fight var ileride ya. Çok hızlı bitti lan maç. Daha circle bitmedi oğlum. Oo çok iyi abi. İkili kapışma, şuraya bir third part girersek zaten. Of çok iyi be. Çok iyi ya. Çok iyi be. Vallahi medkit. Ama alsam mı? İş yapar mı? Şu an shield'dan devam ya bence. Raft'a geldik. Ananın dur, ne oldu yine? Bu ne ya? Şu an her şeyim full bu arada. Bayağı full dedik. 5 kişi kaldı. Nerede abi o 5 kişi peki? Bura lootlanmadı mı lan? Bunlar normalde abi durma ihtimalleri bile yok. Mesela mavi pump. Mavi pump iyi oldu. Kullanırız abi. Kullanırız ya, ne olacak? Abi dur. Yine birileri var ya. Çok yoruldum. Nerede? Gördüm seni. Çakal seni. Karşıya geçeceğiz abi, karşıdan. Seni gelebilirim ki oğlum ben senin yanına. Neyse. O olmadı. O ikinci vuruş olmadı abi. Birinin daha sesi geliyordu. Dur bakayım. Ha, burada. NPC'dir bu ya. Evet. Rezillik ya. Ben rezilim, adamlar benden rezil ya. La oğlum gel buraya. Kırmızı şortlu. Hop. Bir saniye, öleceğim galiba. Ölüyorum galiba. Bir saniye. Kaçıyorum. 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 İkiniz kapışın abi. Ben nereye kapışıyorsunuz ya? Ben de kapışmayın abi. Beni boş verin ya. Ben ne kapışacaksın ya? Allah Allah. Zaten o ikisi kaldı abi bir tek. Siz ikiniz kapışın abi. Ben uzaktan izleyeceğim. Bu cadı süpürgesini şimdi kullanmayalım abi. Taklaya geliriz vallahi. Vallahi taklaya geliriz. Aha reis orada. O kendi yeni arabasını almış. Saniye. Şimdi reis zaten burada şu anda. Yalnız binanın içinde olmam hiç hoş olmadı şu anda. Buradan aniden kaçmak istesem hayatta kaçamam. Eyvah. Eyvah hayır. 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 Dalga mı geçiyorsun? Hayır.
Hayır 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 hayır. Ya öldüm ki ya. Ya bana niye kırmızı verdiniz ya?
Bana neden kırmızı verdiniz ya?
Allah kahretmesin ya. Nasıl oradan çıkış olmaz ya? Nasıl oradan çıkış olmaz abi? Aklım almıyor ya. Neyse abi buradan biz fulleniriz ya. Artık bakacağız. Allah'tan ümit kesilmez. Aa, 1v1 kaldık. Sıçtık. Sıçtık. Arkadaşlar ben gidiyorum, <laughs> hakkınızı helal edin. Vallahi Reis nerede abi? Reis gel beni öldür. Ben boşuna seni yormayayım abi. Maç boyunca uğraşmışsındır sen. Lan sen niye benden kaçıyorsun? Taktik mi deniyor? Ne oluyor ya? Taktik, strateji. Aha buymuş. Tahmin ettim var ya. Ananı. Oha silaha bak. Neyse ya. Evet. Sayın dostlar. Bir gelir yaklaş abi. Yaklaş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar videoyu izlediğiniz için ama yapacak bir şey yok. Nasipte ikincilik varmış. Bir sonraki maç win alacağım. Alamayacağım. <laughs> 2 ay sonraki maçta win alacağım. Şeyde OG sezonda anca. Bu saatten kesin zaten benim şu an bundan sonraki video anca OG videosu olur yani net. OG sezon geldi. Nightmares başla. Sadece Fortnite'ın özel zamanlarında video açacağım artık bu saatten sonra. Evet sayın gençlik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.